Bu şartlar altında Türkiye'nin zorla kimse istemeden oraya boşu boşuna girip de daha fazla can kaybına, daha fazla işin komplike olmasına bence lüzum yoktur. Ama sizin sorunuzdan hareketle şunu söyleyebilirim. Eğer işler sarfa sararsa, işler. ondan sonra orada hani operasyonlar gibi gitmez. Bir defa şunu söylüyorlar. ...beş merkez yolu açacak Irak ordusuna diyor. Kendi içlerinde anladığım kadarıyla vardıkları e, anlayış mülakiyesinde... ...Haçlı Çabi denilen o milisleri, Şii milisleri bu işin içerisine karıştırmak istemiyorlar. Yani bunu Irak ordusunun içerisine embed ederler mi onu bilemem. Ama ilk başta benim anladığım kadarıyla... Irak ordusuna yol açılacak. Peşmerge açacaktır yolu. Öyle eee Ve ondan sonra e, buradaki çatışmalara Irak ordusu daha ziyade girecek diyorlar. Tahmin ederim Irak icra ile falan verecek. verebildiği kadarıyla. E, e, ondan sonra yerde ayrıca başka gruplar buna şey yapar mı göreceğiz. Ama bu iş uzun sürer ve istenilen güçleri almakta zorlanırlarsa ben eminim birileri Türkiye'ye dönecektir. O zaman siz Başika kampınızdakileri de gönderirsiniz. O Başika kampınızdakiler yeterli olmaz da belki. Başka şekillerde de destek olayım. Ama söylemek istediğim şu. Ya yani insanların istemediği bir şeyi bu zor yapıyoruz gibi görünüp daha fazla bölgede itibar kaybına lüzgü yok. Bir onlara yardımcı olmak lazım da daha iyi olur onlardan talep geldiği takdirde diyorum.